Oh yes! Win geldi.
Oğlum bak bari uzak bir yere in amına koyayım. Direkt ölmeyelim.
Ya böyle gay miyiz lan biz? Manyağa bak.
Kardeşim sen tanımamıştın bizi.
Tövbe.
Direkt Hacı'ya atlat Alperen.
İşletmeden A A ile geçtim. Bu da kayıtlara geçsin de.
Ya Onur gene kimden aldınız soruları, doğru söyle.
Ben kimseden soru moru almadım abi. Yok zaten.
Kardeşim.
Soru olsa keşke. Ben hacıya atlarım.
Uçur.
San Martin kötü. Bu sefer gelen olur herhalde. Tam üstünden geçiyor. Aa var.
Amına koyayım kaç tane insan var görmedin mi?
Bir grup var galiba ya.
Balkona atlayacağım.
Ben şuradan giriyorum. Ananı sikeyim, adamla birlikte geldik.
Ananı sikeyim nasıl bir araya düştüm ya.
Abi silah çekemedim.
Ben yumruk yumruğuyum şu an. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim kaç. Ya of.
Sıkıntı yok Yusuf, halledeceğiz.
Benim buradalar.
<laughs> Eyvallah.
Lan abi.
Düştü biri.
Hı.
Alperen de yapıyor bu sporu ha.
Bir tane daha var.
Beni, beni vuran oydu Alperen, o kırmızılı piçti.
Merhaba Türk polisi.
Nerede lan? Diğerleri nerede?
Şu anda büyük ihtimal Zincirlikuyu'dalar.
Oğlum kaç kilo aldın sen?
Öldü oğlum hepsi işte.
Allah Allah.
Abi burada kesin adam var.
Aynen. Gidip bir yardım etseydin de adam vurmaya.
Vallahi mini vardı ya. sekiz x vardı. Koşamadım.
Abi üç kişiydi işte. üç kişi atladı vurduk. Kar oynarım ya. Hatta M yirmi dört oynarım. Kim lan o? Kim sıktı?
Ne oldu?
Biri sıktı da.
Evet bayağı uzaktan sıktı ama.
Yusuf'un çipi aldınız mı?
Ben almadım.
Abi Yusuf'u kaldırmadınız mı bunca saat?
Öldüm ki ben amına koyayım.
Öldün de abi yanımızda biliyor musun kaldırma yeri? Takım öyle bir takım yani. Nerede öldün sen? Şurada falan ölmedin mi ya?
Yusuf'a sorma abi nerede.
Ha, sağ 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 hemen arkana dön, hemen arkana dön, oradayım. O benim.
Başka kim olacak zaten? Moruk ya. üç yüz kırk beş mermi diyor. At şu Yusuf'u. Sesi kapatalım yani. Hiç sevmiyorum bu sesi.
Abi araba çok güzelmiş ha.
Gerçek araba mı?
Evet.
Sen onu bırak. Aha drop. Uçak. Ulan o drop'a gidilir ha. Şuraya düşüyor. Atlayın arabaya.
Araba fenaymış ha.
Lan abi. Sen bu arabada değil miydin?
Geliyorum.
Niye içeri gittin tekrar?
Furkan abi ne çok loot yapıyorum. Furkan abi.
Yo oğlum loot yapamadım ki.
Loot'u yapıyor. Bak loot'u yapıyor, bitiriyor. Bir daha loot yapıyor. Aynı yerde.
Enerji bulamadım hiç ya.
Kaç tane var abi?
üç.
Şakası. Şaka.
on tane de aşağı kurtarmaz. Valla bak hiçbir şeyim yok ha Avuk'ta. Bomboş. Bir yarım tutamak var.
Arabam var burada.
Bir de susturucu taktım. Avuk'u susturucu ile seyret.
Abi drop'u görüyor musunuz mu?
Yo. Onuran drop'u görüyor musun?
Nerede lan? Yo ben görmedim. Nereye attı ki? Aa önümüzde.
Koş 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 çabuk.
Arabayla geç, smoke atacağım bir tane yanından geçerken.
Ya kimse yok kimse yok.
Adam lan.
M G üç. Almayacağım. Tamam.
Almıyorsunuz mu?
Ya, al sen.
Alacağım ya.
A- aldın mı?
Hı hı.
<laughs> Almış. <laughs> Çabuk çabuk hadi yiyeceğiz şimdi kafamızı bir tane.
Nereye gideceğiz ki? Şu hangarlara gidiyorum. Smoke kim attı bu arada? Müthiş bir smoke.
Ben. Eyvallah abi. Yusuf nereye atladın abi?
Daha gelmedi ya şey. Nereye atlayayım?
Ya aynı yere atlasın ya aynı yere.
Nereden geçecek?
Buradan alsın.
Evet yakın gel bize de.
Hacıya mı atlayayım?
Buraya buraya.
Abi şu arabaya zarar verme ya.
Hayır.
Güzel sür.
Araba kendi kendine zaten.
Hacıya. <laughs> Arabaya zarar.
Bir yer söyleyin oraya atlayayım oğlum hadi.
Oldu var.
Ama olduğumuz yere.
O zaman şuraya koydum ben işareti.
Bunda bir sprey yapacağım şimdi var ya, şoklara gireceğiniz.
on
sekiz x var burada.
sekiz yedi altı beş dört üç iki.
Bu sensin değil mi lan helikopter?
Şu anki benim evet. Ananı sikeyim. Nereden geçiyor ya? Ananın amı ya. Çok özür dilerim de.
Nereden geçiyor?
Atlarsın atlarsın.
Uçarsın oğlum oradan buraya.
Çok saçma bir yerden geçiyor.
Uçamaz mı? Daha mı alçak uçuyor o şey?
Hmm.
Uçar. A K bulursam A K'ye mi geçsem acaba ya?
Şimdi bize doğru uç bakalım.
Buraya M G üç bıraktım. Kim gelirse şoka girer. Yok ya, ya da şeyler üstümde değilmiş ki.
Bırakma abi ya.
Neyse hadi bakalım. üç yüz elli tane mermi aldım ne olur ne olmaz diye.
Oğlum çok fark var mı lan A K ile arasında?
Var tabi oğlum.
İnşallah boş bir yere atlamışımdır.
Bak be.
Gel bakayım hatta.
Bir sık bakalım aynen bir sık bakalım.
Sıkmaya gerek yok.
Abi şu- niye almadınız Yusuf?
Bildiğin yarı yarıya fark var ya.
Nereye atlamış? Orada yaşama ihtimali yok.
A K ile bir daha.
Gidelim hadi gidelim.
Ama A K daha iyi, daha kötü gibi gözüküyor.
Lan
<laughs> Demek ki ben kolsuzum.
yürüyün bu Yusuf'a gidelim Yusuf'a yürüyün. Bırakın adam nereye atlamış? Araba nerede?
Abi adam nereye atlamış değil.
Orada adam yoktur zaten.
Şey buraya bıraktı beni.
Furkan abi sen sürme ama. Furkan abi valla sen sürme. <laughs>
Rezil. Biz niye oraya gidiyoruz ki?
Abi Yusuf'a gidelim ne yapacağız?
Araba alıp gelin oğlum, orada adam yoktur. Uçak nasıl uçmuş zaten. on numara yerdeyiz biz.
Bana bir motor bulsana Furkan abi yoldan devam et.
Abi siz takılın, ben sizi bulmaya çalışırken öleceğim büyük ihtimalle. Oyunun akışı bozulmasın.
İmkansız. Sen yola çık bak, sen yola çık, araba bulacaksın orada. Bu arkadaş bizi öldürecek çünkü. İlk yavaşladığın yerde ineceğim, ona göre sür.
Ha, geliyorsunuz siz zaten.
Nasıl herif?
Kana bak gidip arabayı.
Nasıl herif? Oğlum
Aha. Hı. Bu adam mıydı lan? Oğlum Alperen atlamış ya.
Adam galiba, ben sıkmadım onu.
Bir yerden attılar bir şeyler ama.
Bana mı sıktın sen? Ne oldu bir?
Ben bir şey...
Döndünüz geriye.
alsanız oğlum Yusuf'u.
Mahl bu mahlukat sıktı. Abi sen niye durdun o zaman burada?
Adam sıktı diye durdum ben.
Hop bana sıkıyor biri.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz?
Bir yerden
Niye şimdi?
Niye beni beklemiyorsun?
sıkıyorlar bana ama ne?
Niye beni beklemiyorsun?
Niye şimdi S attın bana?
Ya sen beni vuramazsın oğlum al.
<laughs>
Bu arabaya biniliyor mu acaba?
Oo, Onur var ya, altı tutsaydım ölüyordun ha.
Ya Furkan abi sıkma sıkma.
Hadi al gel al gel. Yusuf hadi sen loot yapmadın mı? Kim sıktı bana?
Yaptım abi.
Sen mi sıkıyorsun Onur?
Ben sıkmıyorum ya.
Ay ay.
Alperen sıkıyor tependen.
Abi ben neredeyim görmüyor musunuz mu?
Allah.
Yusuf geldin mi?
Geliyorum.
Şuraya gidin şuraya. Üçe. Ölün orada bir gidin.
Gelmek üzereyim.
Tekerleri almış adam ya.
At- atayım mı tekerlere iki tane? <laughs> Eyvallah dayıcım, sağ ol.
Furkan abi bana enerji borçlusun bu arada.
Yok ki enerjim.
Ben anlamam.
Zaten hiçbir zaman olmuyor sende de ben anlamıyorum ki. Furkan abi geliyor mu?
Ben yürümeyi tercih edeceğim. Devam et.
Biraz zayıflaması lazım.
Araba geçiyor arkamızda.
Vallahi harbi onlara oynasaydık Onur ya.
Ya niye oynuyoruz onlar? Adamlar yolunda gidiyor ya. Önümü görmüyorum şu an.
Yolunda aşı. Sebep?
Şuralara kafa atalım da bir enerji var mı diye bakalım. Benden kötü çıktı bu sürücü.
Ya aldın tekerlerini arabanın kayıyor habire.
Almadım oğlum tekerleri daha. Bak.
Adam adam adam.
Nerede?
Where is he?
Beyler adamlar var bak bak bak.
Nerede?
Gördünüz mü?
Sıkma oraya. Dur bir oraya sıkma dur.
Sıkalım. bir, iki, üç durana sıkalım hadi.
Burada adam var mı Alperen?
Araba geçiyor şuradan bak.
Lan şuraya el- biri indi. Bak sarıda adamlar var sarıda.
İndi. Atak mı? Atayım mı?
Ne?
Vuramazsın da.
Şuraya arabayı şuraya soksanıza.
Sarıda adamlar var.
Arabayı şuraya sokun.
Arabayı da ben yolun altında bıraktım. Getireyim mi?
Bak onlar atıyorlar galiba. Tepelere geliyor mermi şeyleri.
Birisi de.
Biri bizi sıktı abi. Çok yakın tepem.
Tamam vurun. Tamam.
Yanıltıcı bomba mı ne amına? Çok küfür ediyorum ya.
Harbiden yeter artık.
Çok terbiyesiz olmuşsun sen.
Allah'ım affet.
Abi bak. Alnının kabağına çakarım mermiyi.
Oo, Kar doksan sekiz mi M yirmi dört mi? Hangisi daha iyi?
yirmi dört.
Okey abi.
Allah belanı vermesin. Kim bu? Ver onları ver.
Ne oldu?
Ver onları.
Almadım ki.
Ver vallahi vururum.
Almadım. Almadım al.
Yalan söylüyorsun. Dört tane vardı bende. İki tane kalmış.
Al iki tane.
Al diğerini al, tamam yerim yok.
Vay üçkağıtçı.
Üçkağıtçı sensin abi.
Of. Of şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın.
Nereye bakalım?
Abi çok uzak ama ya.
Abi siz gelin alana gidelim. Siz bir alana bakın. Arabayı getirmiş miydin?
Onur o.
Ee, getirmedim.
Hayır boku yedik.
Boş yer, araba var burada. Gelin gelin. Mavide bak.
Mot motor yok mu ya? Bana motor verin.
Vay be.
Şu acaba Elazar tepesinden mi gitsek?
Hadi bak win alıp kapatıyoruz oyunu. Araba takla atmıştı.
Araba mı uçak mı? Elazar dolu mu?
Dolu dolu.
Burada doludur ki. Sıçtı.
Var yakın var Alperen.
Değil o.
Yakın var.
Ya nerede var abi?
Ya sağ üstte.
İçeride o Elazar. Elazar da o.
Baya yakın.
Bak araba geliyor. Sür onları. Sür sür sür.
Nerede?
Karşımızda.
Atalım mı?
Nerede ya?
Bekle bekle. Ben sıkacağım. Siz sıkmayın bak.
Sıkın sıkın.
Kafanıza sıkar.
Tara tara tara.
Adamlar gitti oğlum, tamam gelin. Patlat arabayı.
Adam kaçtı, adam kaçtı.
Kolsuz takım bu amına.
Tamam abi kaç kaç yeter yeter.
Çok kötüyüz lan.
<laughs> Yeter amına koyayım.
Lan nasıl bir kolsuz takım bu amına? <laughs> Bir tane mermi tutturamadılar adama.
<laughs> Bir tane kill çıkmadı o kadar.
Herif öldü, araba uçtu diye öldü yani anasını satayım.
Kill çıktı, kill çıktı. Bir tane kill aldım ben. Evet.
<laughs>
Atla abi yola devam.
Bekle.
Abi yerimiz iyiymiş aslında.
Şu evlere giriyorum.
Girin.
Evleri almayayım mı?
Ya tepelerde oynayalım ya. Şu karşı tepeye gidebiliyoruz.
Karşı tepe değil de bu tepede oynarız.
Allah belanı.
Ama kaçışımız yok.
Ya bu tepe açık. Arkamız gelirse arkamız gelirse patates olacağız.
Burada oynayacaksın abi, şurada. Oynarsak arkayı göstermeyiz. Gidelim. Gidelim gidelim.
<laughs>
Ben sürmem.
İn.
Geç Alperen.
Abi adam var şurada bak. Arabayı içeri soktular. Arabayı içeri soktular.
Nerede? Nerede?
Basalım oraya. Bak mavi markta.
Turuncu mu?
Evet evet evet. Arabayı içeri soktular.
Biz bence şu tepeye gidelim.
Olur olur olur.
Ya Açık olacağız bak.
O Mirado nereye gitti?
Sıkacaklar bizi. Buraya gitti işte.
Namına koyacağız işte. Duyuyorsunuz mu?
Abi niye çalıştırdın arabayı? <laughs> Ya arabayı değil.
Bilmiyorum ki amına koyayım. Neyse siktir.
Yakala oğlum, ne yapıyorsun?
Arabayı değil.
Beyler bunlar burada. Bak.
Tamam sağına soluna bakaydım.
Bu yan evde adam mı var lan?
Yemeyek şimdi sağda solda. Tepemizde. Gördüm. Şu tepenin arkasında adam vardı.
Ağaçta.
İşaret. İşaret at.
Of. O ben.
Ne?
Ananı sikim, kafadan vurdu beni piç.
<laughs> Ya sen niye adamın önünde duruyorsun ama?
Alperen Alp şey, kim o? Alperen gel,
Abi yani
Geleceğim ben.
ben güzel yerdeyim.
kusura bakmayın da ben sizi kaldıramam böyle devamlı. Siz kaldırın birbirinizi.
Furkan abi niye yanımdan boş geçiyorsun abi ya?
Ben seni dışarıda zannettim ya. Evin içerisinde nasıl öldün sen ya?
Camdan yedim abi <laughs> kafadan. Tam atacaktım, o benden erken davrandı.
Vurdum bir tane de ölmedi ya.
Abi altı x lazım.
altı x var, gel vereyim gel.
Tam hala tepedeler. İnmemiş.
Çulu gel vereyim.
Al dört x bıraktım.
Al dört x zaten var bende, al.
Kaç tane dört x'im var oğlum?
Bir tane dört x'im, bir tane altı x'im, bir de holografiğim vardı.
Motor geliyor.
Evet.
Yoldan. Lan biri inmiş. Öldürdüm ibneyi.
Al onu.
Durdu. Önümde.
Bir dakika. Yıllanıyorum.
Evde mi durdu, burada mı?
Alper'in motor yok.
Şurada abi.
Evde durdu herif.
Şu evde durmuş. Tepemize bakıyorsunuz mu tepemize?
Valla bizim yerimiz iyi gibi ya. Şu an bize bakıyoruz.
Ben bizim <laughs> arabayı arabayı buldum bizim.
Al arabayı gel.
Oo, alana bak.
Hop. Paramotor.
Arkamızdan biri mi geliyor? Abi. Ha şuraya paraşütle atladılar.
Aynen paraşütte. Hop. Nerede o?
Şurada bir tane yedi. Kaskı yok.
Abi Mirado'da hala duruyorlar bak.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Arkadan sıkıyor oğlum.
Arkadan
Yo. Sol tepeden doğru sıkıyor.
çok fena yedim ben ama ya.
Ben iyi misin?
Onur ölüyor. Dur sıkıyorlar.
Olduğum yere gelebilirsiniz. Evin neresinden? İçinden mi sıkıyor? Göremiyorum ki.
Onur biri bana sıkıyor.
Ya bu ev sıkıyor abi, mavi ya.
Evde. Hile lan bu.
Oha. <laughs> Yusuf çık oradan çık. Boş ver.
Abi tepem geliyor. Buraya gelmeniz lazım hızlı ya.
Öleceksin. Ya dur tek buz basıyoruz la.
Lan evden bizi sıkıyor amına koyayım.
Bu kaçıyoruz mu?
Bu adam ne bu? Sen hile mi orospu çocuğu ya? Salak bir şey bak.
Oğlum bu ne ya? Hiç sektirmiyor adam. Hep tek vuruyor ya.
Her yerde adam var. Alper sen oraya nasıl gittin?
Arabayla. Ağzıma sıçtılar. Şu tepeden adam geliyor.
Biz nasıl geleceğiz? Her yerden adam geliyor amına koyayım ya.
Bence turuncuya geri kaçalım. Dayı. Turuncuya dönelim. Diyeceğim de alan geliyor amına.
Oğlum bizim buradaki araba nerede?
Abi Allah için şuna sıkın.
Abi benim eve adam geliyor.
Bir tane vurdum, vur bir tane daha.
Bastılar beni.
Ananı avradını. Bu geri zekalıyı vuramadınız mı hala?
Bir dakika
Gökhan
Arkanız da geliyor
çıksınlar.
Smoke atın
beyler.
abi sen niye kaldın orada?
bari.
Arabaya gideyim dedim ben, orada araba işareti vardı.
Motor mu geliyor? Kim geliyor?
Arkanız da gelecek beyler.
Yedi bir tane.
Abi şunu Allah için sıkın, öldürün şunu ya. Yok mu kolu olan biri?
Abi düşmüyor, düşmüyor. Vurdum. Düşmedi.
Nasıl? Nerede abi bu adam?
Ananı sikeyim.
La koyacağım, sikeceğim vallahi. Bir tane adam vuramadınız.
Arka gelecek abi üç. üç kişiler. Önünüz dolu. Onur orada en az iki üç kişi var, görmüyor musun?
Şurada var lan.
Hop.
Lan sağında var Onur.
Ya abi biliyorum da yapacak bir şey yok şimdi dur. Ananı sikeyim geldiler, tepe geldi.
Arka geldi.
Ananı sikeyim, tekerini almış orospunun çocuğu.
Yusuf smoke at.
Yok.
Gel gel ve gel ben atacağım gel.
Oğlum mo molotov.
Siz teksiniz ya bundan sonra.
Al. Al bunu gel at ye- altımıza. Lan alanın dışına çıkma.
Gel gel oraya gitme.
Alanın dışındasın Yusuf.
Her koyun kendi bacağına vurar.
Ya bas bas kaldır.
Allah kahretsin smoke'u nereye at?
Oğlum ne bileyim attık buraya bir yere.
Salak da
Ananı sikeyim nereye Gel.
Kaldırsana beni. Oğlum beni kaldırsana.
<laughs>
Beni neden kaldırmadın? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dayı ortalığı bir şey yapsaydık ya, bir kendine getirseydik.
<laughs> Neyi getireceğim, beni bir kaldıraydın önce.
Yusuf'um. Gel, rezil olmak istemiyorsan yanıma gel.
Yusuf bin, arabaya bin Yusuf, arabaya bin.
Hayır hayır.
Kit bas, kit bas. Onurhan'dan kitleri al.
Binme arabaya, niye biniyorsun?
Onurhan'dan kit al,
<laughs>
Amına koyayım.
Onurhan'dan.
<laughs> Bu takımla ağlayacağım.
Hanginizin dediğini yapayım ben ya?
Onurhan'da kit var. Onurhan'da kit var, aşağı kaydır.
Benden kit al.
Onurhan'da bir sik yok abi.
Nasıl kit yok?
Kit yok abi benim. Bitmişti kit.
Gel abi gel. Götüm götüm gidiyor.
C'ye bas, C'ye.
<laughs> Amına koyayım, götüm götüm yoldan gidiyor.
Alperen sen nasıl yaşıyorsun oğlum buralarda?
Yusuf koş koş.
Oğlum adamlar burada.
Ağrı kesici bas, ağrı kesici bas.
Arabayla gitmeyeyim.
Hayır, ağrı kesici bas. Bas, alan geliyor, öleceksin şimdi alana.
Aa Alperen.
Koş koş, al- öleceksin.
Dur lan orospu çocuğu.
Yapacak bir şey yok. Dümdüz koş, dümdüz sollu koş. Bak soldan git. Önünde adamları gördün. Sıkma.
<laughs>
Benim kol.
Sık sık sık.
Benim kol hakkında yorumu olan var mı?
Koş koş Yusuf, alan kapanıyor. Öleceksin alana.
Ay ananı avradını bu kadar şeyi aynı anda yapamam amına koyayım.
Önüne koş. Sağ taşa git. Sağ taşa git yat. Sağ taşa git yat. Yat yat, Z'ye bas.
Dur yatma yatma, buraya değil buraya değil, alan değil burası.
Ha değilmiş, kalk kalk koş. Önündeki taşa git.
Kalk oğlum, alan değil burası, koş.
<laughs>
Wow. Sen nasıl yaşıyorsun ya?
Yat ha şuraya yat.
Şu çukura yat, çukura yat.
Bombayı atamadım. Oğlum bu nasıl bir kolsuzluk?
Bandaj bas, bandaj. Bandaj bas. Bir saat bandaj bas burada, bekle.
Aa
Alperen, e, Yusuf'un karşısındaki evde adam var.
ben bir tane dışarıdaydı. Bir tane dışarıdaydı Alperen.
Abi o nasıl headshot değil ya?
Yusuf'u yem, yem olarak kullanmamız lazım.
Yusuf bak adamı görüyorsun ha camda bak.
Bağırma amına.
Şu an adamı görüyorsun dümdüz önünde. Aynen hocam. Sıksan oraya.
Bekle
Bir dakika.
Bekle.
görünce. Bu ev iki kişi Alperen. Ya Yusuf enerji bas, enerji bas sen.
Motor geliyor bir yerden.
Heh gördün. Ah be.
Yedi.
Aa yedi bir. Bir tane yedi.
Ha adam gidiyor. Aşağıdan biri geç. Sen enerji bas, enerji.
Lan tam beril vermişsiniz bir de. Bas bas bas. Ağrı kesici bas. Bas ağrı kesici fulle. Alan gelecek şimdi. beş saniye var ha.
Yusuf senin önüne doğru geliyorlar.
Aynen. Al berili. C L. Kalk kalk kalk. Alan geldi. Bir saniye.
Aa!
Vur vur vur.
Sağ tık. Heh. Hadi oğlum. Bir can.
Koş koş koş. Vur vur vur. Sık. Yeşile doğru sık. Lan sağa git. Alan geliyor. Sağa git sağa. Yusuf sağa git.
Alana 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 alana. Alper'e doğru koş. Alper.
Of.
Bravo.
Ya işte bu!
Eee, değil mi?
Kolsuzlar kazandı.